Anne, baba.
Oğlum, bak senin en sevdiğin yemek.
İç ve dış gövde arasında yerleştirilmiş izolasyon zırhı sayesinde yüzeyler arasındaki ısı transferi önlenir. Bu iç düzeydeki ısının uzun süre sabit kalmasını sağlar. Böylelikle yemekleriniz 6 saat servis sıcaklığında kalacağı için size günün istenen saatinde yemeklerinizi tüketebilme imkanı verir.
6 saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere, zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere, tencerenizi değiştir.
Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum sevgili izleyenlerim. Tabii ki farklı lezzetler var. Neşeli bir şekilde girdik. Hiç Allah Rabbim kimsenin neşesini bozmasın sevgili izleyenlerim. Burada sizlere güzel bir hamur işimiz var. Saç üzerinde güzel bir kıymalı börek hazırlayacağım. Evet, saç üzerinde güzel kıymalı bir börek hazırlayacağım. Değil mi? Evet. Şimdi efendim tenceremizi bıraktık. Bakın o tencerenin içerisine yağ nereye gitmiş vaziyette? Yağ buraya gitmiş vaziyette efendim. Yağımızı hemen tencerenin içerisine bırakıyoruz. Bakın birkaç kaşık sıvı yağ bıraktıktan sonra efendim her zaman söylüyorum. Şimdi yağlar çok ısındığı zaman özelliğini kaybeder. Evet bakın burada iki tane soğan var. Şöyle 300 gram civarında da kıymam var. Burada. Şimdi soğanları yemeklik doğradıktan sonra, yani yemeklik nedir? Minnacık minnacık doğrama şeklimiz. Minnacık doğradıktan sonra soğanları oradaki yağın içerisine bırakacağız. Yağla beraber soteleme yöntemiyle soğanlarımız istediğimiz kıvama geldikten sonra daha sonra da içerisine kıymayı ilave edeceğiz. Kıyma taneleşinceye kadar, bakın kıyma taneleşinceye kadar bunu soteleme ile efendim güzel güzel pişirmiş olacağız. Tabii ki daha sonra tuzunu, karabiberini ekledikten sonra pul biberini bir tarafta soğumasını sağlayacağız. O bir tarafta soğurken de efendim biz de diğer işlerimizi yapmış olacağız. Hemen şöyle buradayken şöyle hemen yağın içerisine bırakalım. Tabii yağın özelliğini kaybetmeden, her zaman söylerim bunları. Yağ özelliğini kaybettiği zaman içerisinde pişirmiş olduğunuz ne olursa olsun o da özelliğini kaybeder. Yani bu sefer özelliğini kaybeden malzeme daha çok olmuş olur. Bir kaşık yağ orada yaktıysanız o bir kaşık yağı bir kabın içerisine, çöpe de dökmeyin. Bir kabın içerisine alın, tencerenizi yıkayın. Daha sonra o Pardon, çöpe dökmeyin diyorum. Tabii ki lavaboya falan dökmeyesiniz. Çöpe dökeceksiniz onu. Çünkü çöpe döktüğünüz zaman çöpe gitmesi lazım. Lavaboya döktüğünüz zaman denizlerimize gidiyor. Karıştırmaya devam ediyorum. Tabii ki soğanları biraz taneleştikten sonra, kavrulduktan sonra, evet, soğanların içerisine ilave edeceğim kıyma taneleşinceye kadar soteleme yöntemiyle kavuruyorum. Kavurduktan sonra içerisine tuzunu, karabiberini, birazcık da pul biberini ilave ettikten sonra ocaktan alıyorum. Soğumaya bırakıyoruz. Ve daha sonra pudingimizi hazırlayacağız. Evet, sütümüz var efendim. Orada toz şekerimiz var, unumuz var. Daha tereyağımız da dolapta. Hemen alacağım. İsterseniz erimiş tereyağı, isterseniz erimemiş tereyağı kullanabilirsiniz sevgili izleyenlerim. Ve ondan sonra da evet, durum böyle. Şimdi soğanlar tabii ki özelliklerini böyle çok soğanları karamelize edip özelliğini kaybettiğiniz zaman olmaz. Birazcık diri olması lazım. Böreğin içerisinde de dişinize gelmesi lazım. Böyle hani soğanı bir parçada ısırmış olmanız gerekiyor ki daha lezzetini <laughs> bulmanız açısından sevgili izleyenlerim. Evet, şöyle hemen kıymamızı da ilave ettik. Şimdi tabii dolap kasaptan kıyma alırsınız, et alırsınız. Bunları kullanacağınız kadarını efendim ya buzdolabı poşetine veyahut da streçe sarmanız gerekiyor ki öyle hepsini birden dışarı çıkarmanıza gerek yok. Veyahut da top top yapıp yine streç veyahut da mutfak poşetlerine, buzdolabı poşetlerine, yani onlarla beraber buzdolabında saklayabilirsiniz sevgili izleyenlerim. Evet efendim, şimdi aldık kıymayı, soğumaya bıraktık. Şimdi sizlere burada tabii ki şöyle bir ellerimi de yıkayayım. Soğana vurdum. Ne olur ne olmaz. Bir de ondan uğraşmayayım. Efendime söyleyeyim. Nebil böyle şeylere çok dikkat eder. Efendim, evet, Nebil çok dikkat eder. Şimdi sevgili izleyenlerim, maşallah nasıl bir doyum şey olmuş, böyle mayalanmış hamur nasıl bir kıvama gelmiş. Hamur malzememiz efendim 2 bardak su, 1 paket yaş mayanın yarısı, 1 kaşık toz şeker bir araya getiriyorsunuz. Bir araya getirdikten sonra çırpıyorsunuz. Üzerine elenmiş un ilave ediyorsunuz ve daha sonra onun üzerine efendim bir çorba kaşığı silme, bir çorba kaşığı silme efendim tuz ilave ediyorsunuz. 2 kaşık kadar sıvı yağ ilave ettikten sonra, bakın 2 kaşık sıvı yağ diyoruz. İlave ettikten sonra efendim aldığı kadar unla bir hamur hazırlıyorsunuz. Hazırlamış olduğunuz hamur işte gördüğünüz gibi bir saatten fazla mayalandırıyorsunuz. Mayalandırmış olduğunuz hamuru tekrar efendim bir daha yoğuruyorsunuz. Şöyle şimdi bu hamuru güzel güzel bezeler yapacağım. Yapmış olduğum bu bezeleri de güzel efendim açacağız. İçine iç malzemesi, üzerini yağlayacağız ve yağladıktan sonra da sevgili izleyenlerim Şöyle bakın hamurun özelliğine, güzelliğine bakın sevgili izleyenlerim. Şimdi bunları hemen hazırlıyorum. Bezelere ayırdıktan sonra iç malzemesi ve daha sonra da bunları ekleyeceğiz. Yarı tarafına açmış olduğum yufkaların yarısına malzeme bırakacağız. Yarısına da efendim üzerine kapatıp ve daha sonra yağladıktan sonra sacın üzerinde pişireceğiz. Evet, şöyle nerede bizim doğrama bıçağımız? Arkadaşlar yetiştirmem gerekiyor. Onun için biraz şöyle çabuklaştırmamız lazım. Şunları şöyle, evet, şimdi siz orada rahatsınız tabii ki. Ben burada rahat değilim. Şöyle hazırlayalım. Bunları hazırlayıp efendim yufka açacağız. Şöyle bakalım nasıl olacak. Şunları hazırladıktan sonra sevgili izleyenlerim aynı şekilde bezeler yapıyoruz. Yapmış olduğumuz bezeler şu bundan biraz küçük. Birisi balaca olmuş. Şöyle ve bunların açacağız şimdi güzel güzel açtıktan sonra da efendime söyleyeyim iç malzemesi ve daha sonra da iç malzemesinden sonra da efendime söyleyeyim yağladıktan sonra bunları güzelce efendim sacın üzerinde, cihazımızın üzerinde pişireceğiz inşallah. Durum böyle. Şimdi bilmiyorum siz ne yapmak istiyorsunuz? Şöyle hemen açalım, açalım, açalım. Bunları hazırladıktan sonra sevgili izleyenlerim şöyle bir tarafa bırakacağım. Bunların hepsini açıp daha sonra iç malzemesini üzerine ilave edeceğim. Hepsine pay edeceğim. İç malzemesini pay ettikten sonra üzerini kapatacağım ve daha sonra biraz beklemeye alıyorum. Niye? Mayalanması açısından. Beklettikten sonra da sevgili izleyenlerim hemen sacımızı yakıyoruz ve sacımızın üzerinde bunları pişiriyoruz. Durum böyle. Yani durum böyleyken inşallah sonuna doğru hepsini yetiştirmiş oluruz. Bir sıkıntı olmadan. Evet, tatlılarımızı hazırladık. Yemeğimiz fırında. Fırında pişerken sevgili izleyenlerim biz de börekleri hazırlayacağız. Güzel bir börektir. Anadolu işidir. Anadolu işi bir börek sevgili izleyenlerim. Evet, şöyle unun hem altına hem üstüne serpmeniz gerekiyor. Çünkü biraz çabuklaşmam lazım ki programın sonuna inşallah hepsini yetiştiriyorum. Bugün Ali'nin yüzünden mi oldu, Nebil'in yüzünden mi oldu bilmiyorum. Şöyle. Hep zaten ne olsa Nebil diyorsunuz. Ne olsa Nebil diyorsunuz. İzleyicilerimiz Nebil'i tanımak istiyor.
İzleyicilerimiz Nebil'i ve Nebil'le çirkin diyorsunuz diyor. O çirkini bir görelim diyor. Sizi bir gün çıkaracağım buraya. Biriniz sağımda, biriniz solumda. Tamam mı? Bakalım ne diyor? Olmaz mı diyor. Efendim? Şimdi arkadaşlar şöyle <laughs> açıyoruz. Sevgili izleyenlerim, sessizlik oldu bu arada. Açıp bunları tabii ki biraz daha halledeceğim bunları. Bunlar buradayken şöyle bir fırına doğru bir bakmak istiyorum. Evet, fırında müthiş oluyor. Müthiş, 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 müthiş. Efendim, müthiş şeyler oluyor yine bugün. Bugün yine müthiş işlemler, müthiş tarifler. Sevgili izleyenlerim, bunları hazırlayacağız. Evet, hazırlayıp programımızın sonuna yetiştireceğiz. Fırında özel bir köfte yemeği var. Fırında sevgili izleyenlerim, fırın köfte. İçerisinde bulunan 6 adet yumurta, 6 adet patates var. 6 adet domates var. Yeteri kadar biber var. 600 gram kıyma, kıymanın içerisine tuz, karabiber, yeteri kadar kimyon, bir tane küçük soğan rende yapıp ilave ediyorsunuz. Ve daha sonra elinizi suya batırıp iyice yoğuruyorsunuz. Yoğurduktan sonra zaten kıvamdadır. Ceviz kadar parçalara ayırdıktan sonra iyi bir paylaşım yapmış olursunuz. Çünkü ceviz kadar olunca bir problem olmaz. Ve daha sonra soymuş olduğunuz patatesleri lira lira doğruyorsunuz. Domatesleri de lira lira doğruyorsunuz. Yapmış olduğunuz köfteleri her birini bir patatese yapıştırıyorsunuz. Ve patatesi yapıştırdıktan sonra da sevgili izleyenlerim geriye kalan bir patates, bir domates, bir köfte olmak kaydıyla bir araya getiriyorsunuz. Hepsini yan yana dizip efendime söyleyeyim. Daha sonra da bitirdikten sonra kalanları da boşluklara bırakıyorsunuz. Onun haricinde de yine 8-10 adet sivri biberi küçük küçük doğradıktan sonra onları da üzerine bırakıyorsunuz. Bir kaşık salça, 2-2,5 bardak kadar su, 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Bunların hepsini bir araya getiriyorsunuz. İyice çırpıyorsunuz. Oradaki malzemenin üzerine boca ettikten sonra daha evvel ısıtmış olduğunuz 200 derece fırına veriyorsunuz. 200 derece fırında efendim güzel güzel pişirip onu tabii ki servise hazır hale getirmiş oluyorsunuz. Durum böyle. Burası da öyle, burası da böyle. Hepsini hazırladık. Unları toparlıyoruz. Efendime söyleyeyim şöyle hemen ocağımı alayım oradan. Evet, ocağı alalım. Sevgili çirkin demeyeyim ben sana Serkan kardeşim. Çünkü sen hak etmiyorsun.
Hak edenler var. Evet. Şimdi şöyle hazırlayacağız. Tabii ki şeklini ayarlayacağız. İç malzemesini üzerine bırakacağız sevgili izleyenlerim. Ve daha sonra bunları tek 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 pişirmeye çalışacağız inşallah. Durum böyleyken gel bakalım. Gel, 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 gel. Yerden gel, yanından gel, yandan gel, yandan gel. Ya, gel, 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 gel. Korkma, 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 korkma. Gel, bir şey olmaz. Allah'a bir şey olmaz. Korkma. Bak ne kadar güzel, gördün mü? Evet. Şimdi seni kıskanıyorlar çocuk, seni kıskanıyorlar. Al, açtık kapağımızı, efendime söyleyeyim. Hemen biraz gaz vereceğiz. Çakmağı çakacağız. Çıramızı yakacağız. Evet. Şöyle yanmadı. Niye yanmadı? Evet, tamamdır. Efendime söyleyeyim. Şöyle halledelim. Şimdi ocak ısınmadan, saç ısınmadan üzerine malzeme eklenmez, at bırakılmaz sevgili izleyenlerim. Bunları herkes bilmesi gerekiyor. Çünkü pişirmeden kurutur. Pişirebilmesi için istediğiniz şekle, yani istediğiniz dereceye gelmesi gerekiyor ki ondan sonra da efendim onu pişirmiş olasınız. Durum böyle. Şimdi buraları hazırlayacağız. Şöyle elimizin altında toparladık. İnşallah kazasız belasız hemen bu arada bunlardan yapmaya başlıyoruz sevgili izleyenlerim. Şimdi yufkalar burada. Evet, unlarını alalım. Unlarını alalım. Yufkalarımız dediğimiz bir servis tabağından biraz daha küçük sevgili izleyenlerim. Bunları aldık. İkisini üst üste bırakmayacağız. Tamamen tek yufkadan oluşturacağız. Tek yufkadan yapacağız. Yapmış olduğumuz iç malzemesini 8 eşit parçaya ayıracaksınız. Onu göz kararı işte nasıl yapıyorsunuz sevgili izleyenlerim. Şöyle ortadan bölüyorsunuz. Şöyle bir daha bölüyorsunuz. Ne oldu? 2, 4. Olmadı. Olmadı. Şöyle yapalım. Her bölünmüş işlemi yok. Doğru. Biz niye öyle yapıyoruz da? Bu şekilde. Evet. 4 eşit şekilde paylaştırdıktan sonra buyurun. Evet, bunu bıraktık. Ve bıraktıktan sonra burada inşallah çatlama patlama olmaz. Efendime söyleyeyim. Bol iç malzemesi. Bol mudur arkadaşlar? Bundan zaten bolu da olmaz. Şöyle bunun da üzerine şunu kapatıyoruz. Üzerini bastırdıktan sonra şöyle üzerini bastırıyorsunuz. Efendim şöyle bir 10-15 dakika gibi bir süre beklettikten sonra onun üzerine yağlayıp ilk yağlamış olduğunuz kısmı sevgili izleyenlerim ne yapıyorsunuz?
Sacınızı gelecek şekilde sacın üzerine bırakıyorsunuz. Bakın diyorum ki taneleşmesi lazım. Kıymanın taneleşmeden kıyma olduğu zaman efendim ne olur? Yufkalarınızı parçalamış olur. Onun için dikkat edin. Kıyma yani niye diyoruz o kadar diyorum? Çünkü şey olması lazım. Efendim kıymanın taneleşmesi gerekiyor ki kıyma yufkayı parçalamasın. Evet, bu şekilde uçlarını bandıra bandıra bastırdık ve daha sonra kalan hamurlarımızı efendim şöyle hazırladıktan sonra da sıra bunlara geliyor. Şimdi bunları da hazırlayalım. Şöyle, evet, başladık seri imalata. Sevgili izleyenlerim, seri imalat gidiyoruz. Isındıktan sonra, sacımız ısındıktan sonra onun üzerine bırakacağız sacın üzerine. Sacın üzerinde alt üstü pişiriyorsunuz. Evet, içerisinde bulunan malzeme kıyma, soğan, efendim tuz, karabiber. Onun haricinde de efendim birazcık da yağımız var. Bunların hepsini sırayla hallettik İnşallah. Şöyle bunu da halledelim. Evet, bu biraz, evet, son 4 tanesi biraz daha şişman olacak gibime geldi. Evet, Nebil gibi olacaklar. Yani Nebil, hep Nebil. Evet, ilk programımızda Nebil'i ekrana getiriyoruz. İzleyicilerimiz görmek istiyor. Face'te paylaştık. Tamam dedim. Söz de verdim ben. Evet, söz de verdim. İlk geldiği gün hemen halledeceğiz Nebil'i. Durumumuz iyidir inşallah. <laughs> Bir sıkıntı, bir problem var mı? Yok. Ne oldu? Niye güldünüz? Niye güldünüz? Gülmeyin çocuklar. Sizin de başınıza gelir. Gülme komşuna gelir başına. Böyle bir atasözümüz vardı. Evet. Şimdi efendim şöyle birazcık yağlıyorsunuz. Evet, yağladıktan sonra hemen şöyle sacımızın üzerine, sacın üzerine bıraktıktan sonra da yine bu tarafları da şöyle nizami bir şekilde az olmak kaydıyla eritilmiş tereyağı, içine de biraz sıvı yağı bırakın. Bakın hep ben tereyağı sıvı yağ diyorum, tereyağı sıvı yağ diyorum. Siz de aynı güzellikte pişirirsiniz inşallah bunları sevgili izleyenlerim. Şöyle, evet, bir tane de maşa alalım. Var mı maşamız? Burada maşa. Bakalım maşayla ne olacak burada. Efendim mis gibi şimdi pişireceğiz bunları. Şöyle, evet, hemen devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Seriye seri hazırlamaya devam ediyoruz. 4 tanesini hazırladık. Hazırlamış olduğumuz bu 4 tanesini sevgili izleyenlerim, Anadolu işi güzel bir Börektir. İçerisinde bulunan malzeme kıyma, efendim soğan. Oh şuraya bak. Kabar kabar şimdi. Efendim onun haricinde de karabiberimiz var. Birazcık da pul biber isterseniz kullanabilirsiniz. Arzunuza bağlı. Ama karabiberle soğan birbirlerine çok yakışan malzemelerdir sevgili izleyenlerim. Evet. Gördüğünüz gibi maşallah, sübhanallah bunları şimdi böyle pişireceğiz. Saçınızın sıcak olması gerekiyor. Saç soğuk olursa pişirme işleminiz olmaz. Çünkü ne olur? O zaman bu sefer diyorum. Bu zaman da efendim kurutmaya başlar. Yani pişirmez, kurutur. Onun için saçınızın ısınması gerekiyor. Kıvama gelmesi gerekiyor. Ve ondan sonra da bunları gönül rahatlığıyla pişirebilirsiniz sevgili izleyenlerim. Ben de tabaklardan alayım şöyle. Yavaş yavaş orada hazırlamış olduklarımızdan şöyle bir tarafa bırakalım. Bir tarafa bırakalım da durum böyle. Oh tamam. Efendim oh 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 oh. Köfte şey nasıl bir kebap oldu ki? Nasıl bir işlem oldu ki? Nasıl bir işlem oldu ki? Sizlere de tavsiye ediyoruz tabii bu arada. Herkes yapabilsin. Herkes güzel güzel hazırlasın sevgili izleyenlerim. Bunlardan hazırladıktan sonra da afiyetle yiyesiniz. Ve ondan sonra bol bol kilo. Ha, zayıflamak istiyorsanız onun da çaresi var bizde. Efendim bir taraftan zayıflatıyoruz, bir taraftan da herkese kilo aldırıyoruz. Diyet uygularız. İnşallah o zaman da sağlıklı bir zayıflamayla işi halletmiş oluruz. Durum böyle. Şimdi 4 tanesini pişireceğim. Oh, şöyle 4 tanesini pişirdikten sonra sevgili izleyenlerim, daha sonra da bunun içerisine ilave edeceğim 4 tanesini pişirdikten sonra kalan 4 tanesini halledeceğim. Şöyle oh mis gibi. Efendim dumanı çıkıyor, dumanı. Siz de aynı güzellikte yapabilirsiniz. Nasıl kabardılar? Şöyle. Evet, şunu da alalım. Şöyle bırakalım. Sırada bunlar var. Bunları da şöyle bir yağlayıp efendim üzerine atacağım hemen. Hemen şunu da fırça elimdeyken onu da halledeyim. Ve daha sonra bunları da pişirdikten sonra efendim oradaki öteki işlemleri hazırlayacağız. 4 tanemiz daha var. Ondan sonra da inşallah programın sonuna bunların hepsini yetiştirdikten sonra da efendim afiyetle Nebil, Çirkin, Fatih, İnce Ali. Evet, bunlar hepsi palabıyık Ali. Şöyle bir halledelim efendim. Evet. Şimdi saç ısındığı zaman tabii malzemeyi hemen toparlıyor. Eğer ki saç hangi saçta olursa yaparsanız yapın, Eğer ki sıcak olmasa, yani sacınız istediğiniz harareti bulmasa o zaman ne olur sevgili izleyenlerim? Üzerindeki malzemeyi eklediğiniz zaman kurutur. Kurutur. Onun için sacınızın kıvamda olması gerekiyor. Yani ısının kıvamda olması gerekiyor ki böyle güzel güzel pişirmesi açısından sevgili izleyenlerim. Evet, püfür püfür de bir hamur olması lazım. O hamur da mayalı olunca güzelce kabarmış oluyor, mayalanmış oluyor ve ondan sonra da efendim güzelce sizler de ağız tadıyla bu işlemleri yapmış oluyorsunuz. 4 tane daha var. Şimdi bunları bırakırsam yakabilirim. Ama onları hazırladıktan sonra oh arkadaşlar, bugün maşallah sübhanallah bu arada hepsini hazırlamış oldum. Sonra demeyin ki efendim tezgahın altından falan filan aldı da getirdi böyle bir şey. Ben zaten yakıştıramam kendime de. Siz de 20 yıldır biliyorsunuz ben öyle tezgah altıyla falan işim olmaz. Efendime söyleyeyim hemen burada güzel güzel oh oh of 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 of. Efendim gördüğünüz gibi güzel güzel börekleri de hazırladık. Şimdi buraları bir temizleyeceğim. Temizleyeceğim. Ve şöyle şunu da alalım, şunu da alalım. Birkaç dakikası daha var. Ve daha sonra bunları hazırladıktan sonra efendim şöyle hazırladık, geliyorum. Arkadaşlar bir müsaade edin. Ellerimi şöyle bir yıkayıp geliyorum. Hem de yıkayıp geliyorum diyorum. Bakın şöyle şuralarda alalım. Efendim yağ var, un var. Unları gerçi toparladım ama evet şöyle ocağımızı da bir araya alalım. Şurada kalsın. Bir köşeye çekelim. Şimdi tabii ki bu kadar emek verdik, bu kadar özendik, bu kadar itinayla hazırlamış olduğumuz bu yemekleri şöyle bir sahneye çıkaralım. Efendim bakalım neler oldu sevgili izleyenlerim. Efendim şöyle getirelim bunları. Kim karıştırdı bunları? Şöyle Nebil mi yaptı? Nebil zaten dayanamaz. Dayanamaz, onu biliyorum. Efendim müthiş oldular ama çocuklar yani. Şaka bir tarafa, şaka bir tarafa çok böyle güzel oldular. Şaka bir tarafa püfür püfür oldular. Şöyle sırt sırta versinler. Sen oradan al. Bak bakalım izleyicilerimizi gönder bunu. Hem kamerayla gönder hem de efendime söyleyeyim neyle gönderebiliyorsan gönder. Onlarla tabii ki evet yine bir ellerime bir su tutup gelmek istiyorum. Şöyle oralarda biraz yağ olabilir diye. Şimdi durum böyle. Efendim hazırladık, hazırladık. Geldik sonuna kadar. O ne ya? O ne ya? O ne arkadaşlar? Daha vaktimiz çok erken. Anadolu işi güzel bir börek hazırladık. Tabii ki bunların hepsini sizler için hazırladık. Böyle püfür püfür hamurlar burada. Bir tanesini alıyorum sevgili izleyenlerim. Bir tanesini alıyorum. Aldıktan sonra bakalım bunun içerisinde nasıl olduğunu şöyle. Evet ve ondan sonra da evet bunları efendim şöyle gördüğünüz gibi mis gibi, mis gibi. İçerisi dolu, tam dolu.
Sizlere de tavsiye ediyorum. Bakın burada siz de yerseniz böyle dilimleyin. Ondan sonra arkadaşlarınıza paylaşın. İçerisindeki akan o güzelim tereyağıyla <laughs> beraber olan iç malzemesiyle güzel de bir börek hazırladık sevgili izleyenlerim. Tabii ki koştura koştura bunları sizler için hazırladım. Efendim sürçülisan ettiysem affola. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Çağımızın problemi aşırı kilolar. Birçoğumuz sabah ve öğle yemeğini ihmal edip geç saatlerde ağır yemekler yiyoruz. İş yerinde öğle yemeğini geçiştirmeyin. Dengeli beslenmenin yolu 3 öğün yemekten geçer.
Hangi malzemeden, ne şartlarda pişirildiği belli olmayan yemeklere mecbur değilsiniz ve ayaküstü atıştırmalara son verin. İşte fırsat. Malzemeni kendin seç, kendin pişir, kendin ye. İş hayatında en büyük yardımcınız. Pratik, hızlı ve alternatif enerjili. Yediklerinizden tereddütlüyseniz, sağlıklı pişirilmiş sıcak yemek arıyorsanız, 15 dakika içinde ne yediğinizi bilerek sağlıklı, pratik yemek ve diğer ihtiyaçlarınızı karşılayacak tek cihaz Olimpist pişirme robotu. Olimpist pişirme robotuyla 2 kişiden 10 kişiye kadar her çeşit yemek, ızgara ve demli çay ziyafeti daha ekonomik, daha hijyenik ve daha sağlıklı. Birçok cihazın özelliklerini Olimpist pişirme robotunda birleştirdik. Seçim sizin. Dokunun otomatik ateşlemeye, kolayca çalışsın. Çevirin özel termostatını, istediğiniz ısıyı ayarlasın ve yemeğinizi istediğiniz ısıda tutsun. Olimpist pişirme robotu gece gündüz, yaz kış, yaşamın her anında. Hava koşulları değişir, Olimpist pişirme robotuyla sevdiklerinizle yaşanan konfor değişmez. Her kullanıcı için kolayca anlaşılabilir düğme tuşları son derece ergonomik şekilde tasarlanmıştır. Yiyecekleri içten dışa doğru ısıttığı için lezzetli pişirir, yanma ve kurumayı önler. Zamandan, enerjiden ve yerden tasarruf etmenizi sağlar. Doğanın zor koşullarına karşı hazırlıklı olun. Alternatif enerjili Olimpist pişirme robotunu her yerde, her şartta kullanabilirsiniz.